Arkadaşlar az önceki video yirmi bir dakikalık olduğu için o video çok uzun oldu. Yüklenmeyebilir. Ee, o yüzden o videonun bazı yerlerini nasıl şey yapacağımı da bilmiyorum ama hani keseceğimi. Ee, şey yapabiliriz onu. Hmm, ne yapalım? Demir arayacaktık. İnelim madene. Hop. Şöyle bir maden arayışına şey yapalım. Galiba çıkmayacak gibi gözüküyor. Üf. Hı, bu da kırıldı. Çok güzel oldu. Çıkalım. Takıldık. Hop hadi. İlk sonuncu meşale. Hop topraklar da gözüktü. Ne yapacağız ki şimdi ya? Arkadaşlar ben madene ineyim. Arayayım şeyleri. Elimde taş kazma vardı. Bulduktan sonra size geri döneyim. Bu demir arama işi uzun süreceğe benziyor. O yüzden görüşürüz. Hani bu videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar, demirleri buldum. Uzun sür uzun sürmedi. Madene indikten hemen sonra birazcık hani benim durduğum yerde meğersem demir varmış. Ben de oradan aldım demirleri. Bu demirler pişe dursun. Şurada buldum. Hatta size de göstereyim. İnelim abi aşağı. Bundan sonra zombilerle şey yapabiliriz. Kova da yapacağım. Bundan sonra yemek sıkıntımız olmayacak.
İndim ya ben buraya yani. Burada demir varmış. Böyle full buraları bütün sömürdüm. Sonra çıktım çıktım çıktım. Yukarıda videoyu başlatayım dedim. Hani videoyu kesmeme yani gerek yokmuş. Zorunda kaldım. Hani öyle şey olunca dedim hani videoyu keseyim. Kesmek zorundayım. Bulamadım. Oo, acıktık. Felaket abi. Felaket. Ben mi gidip kova yapayım. Hı. Kova bize lazım olacak şimdi. Hop hop. Bir ayaklık. Bir tane demir arttı. Bununla bir kılıç yapılabilir. Yetmeyecek abi full armor olmaya. Ben de gidip bu tarlayı kazayım artık. Hop. Şurada bir yerde giriş olacak. Şurası da giriş olsun. Buraya şey yapalım. Buraya su koyarız. Burası şey. Burası su. Burası şey. Burası su. Burası şey. Burası su. Burası şey. Burası su. İlerleyen bölümlerde bu tarlayı da büyütürüz. Ee, şunları bir toplayalım. Demirler olmuştur. Girelim. Kapımızı kapatalım. Altı tane daha olmuş. Bakalım yetecek mi? Pantolon yapsak beş tane arttı. Hop giyelim, pantolon da giyelim. Bir de bir kafalık yapalım.
Bu da tam yetti. O zaman o elimdekiler de armor yapmaya full yetecektir. Bir tek tişört kaldı. O yetmedi. Bununla bir kürek yapılabilir anca. Yetmedi. Akşam oluyor. Ev de çok dar oldu. Hoplayamıyoruz. Tam boyumuza göre yapmışız yani. Tam sığıyoruz yani. O derece. Üç tane blokluk yer yapmışız. Sadece bir şeyimiz eksik. Hmm. Kafalığımız eksik. Bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Bir uyuyalım. Armorumuz şey oldu. Ben gene bir şeye ineyim. Buraya. Hop. Abi insene şuraya ya. İn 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 in. İn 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 in. İn. Hop beş. Aşağısı nere? Maden mi? Evet. Bu aşağısı maden. Kapat. Arkadaşlar ben burada bir şey arayayım. Ondan sonra size şey yaparım. Videoyu burada tek... Evet arkadaşlar, on beş tane tekrardan demir buldum. Bugünlerde çok ballıyım ya. Vallahi bak.
Şuraya birazcık şey atalım. beş tane. Kovayla gidip bir de kürek yapalım. Tamam mı? Hop. Bir tane kürek işimizi görecektir. Dört tane de kapıyı da kapat. Ben gelecesiye kadar da zaten şey olur. Git git Allah aşkına ya, bir git ya. Kazdık buralara, bakalım demirler olmuş mu? Oh, on tane demirimiz olmuş. Bu da armor yapmaya yeter. Oh, yaptık. Bu elimizdeki baltalar falan da gidince kürek mürek direktmen demirden yapacağız. dokuzdan ben hemen şöyle şuradan, su da bayağı yakın. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Of, yoruldum. Gidip geldim. Annem gibi biri, e, kar, kardeşim birazcık yaramazlık yaptı. Ona şey yaptım da. Hop. Çabuk hızlı bir şekilde suları alalım. Artık açlık diye bir şey kalmayacak.
Heh. Su böyle dursun. İlerleyen bölümlerde havuz falan yapacağım. Böyle hani gelişeceğiz, böyle diamond kılıçlar. Demiri de bırakacağız, böyle hayvan çiftliği yapacağız. Armorumuzu da giydik. Ee, bunu da yapalım. Heh. Evet arkadaşlar, son bir kez daha su getireceğim. Buraya. Heh. Bir kez daha gidip su alacağım. Oh, yoruldum. Eleman da acıktı. E T S ikiye hani hızlı bir şekilde başlamak istiyorum ama başlayamıyorum. Bu arada da hani E T S iki multiplayer olarak da gelecek. Bu aklınızda bulunsun. E T S iki multiplayer olarak da geleceğiz. Gelecek, multiplayer olarak oynayacağım. Son bir iki kere su, hatta üç kere abi. Aynen, bir üç kere bir su getirmem lazım. Bir tanesi buraya. Diğer ikisi de zaten anladınız. Hop. Bir tanesi de buraya. Lan sıkıştım. Yemek yemem lazım. Üstümde yemek varmış zaten. Yiyeyim şunu. Şş. Çıksana lan bahçemden. Bahçemden yalnız. Çıksana ha. Alırsın boruyu. dokuzdan gidip bir daha su alalım. Hop. Hop hop. Bura, buradaki su da tamam. Arkadaşlar ben bugünlük bu kadar yeter diyorum. Bugün tam neredeyse yedi sekiz bölümlük gibi şey çektim. Ona yakın böyle. Bugün hepsini yayınlayacağım. Ard arda. Birisi bitince birisi, birisi bitince birisi, birisi bitince birisi, diğeri bitince de diğerini yayınlayacağım. E T S ikide geleceği için zaten ee, Eylül, e, Eylül, Ekim gibi böyle okulların başlamasına yakın gelecek o. E T S iki. Okulların başlamasına yakın gelir. Ah. Evet arkadaşlar, videomuzu noktalayalım. Görüşürüz. Lan tavuk. Şş, bir daha seni burada görmeyeceğim lan. Yumurtanın üstüne gitmiş bırakmış ya. Bir de şuraya meşale koysam. Aynen. Meşalem bol geldi nasıl olsa. Nasıl olsa. Uyuyalım. Sonra videoyu kapatalım. Görüşürüz.